Şimdi aslında sırada girişimcilikte başarı ipuçları başlıklı oturumumuz var. Yani etkili mentörlerle çalışmanın detaylarını birlikte konuşacağımız, çok sevdiğim ve ekiplerimizin de çok sevdiği mentörümüz Aral Barkın Arak bugün bizlerle, TÜGİM'in Genel Sekreteri. Aral abiyi sahneye alalım. <laughs> Barkın abi. Ben sürekli Aral ismini kullanıyorum. O Barkın'ı tercih ediyor. Barkın abi hoş geldin.
İki isim olunca karışıyor. Alıştım ben.
<laughs> Evet.
Yıllardır alıştım. Sıkıntı değil. <laughs> Hangisi kulağına hoş geliyorsa onu kullanabilirsin. <laughs>
Bilmiyorum, Aral hep aklıma geliyor. Barkın iki ismi de çok hoş. Ama bunu alışacağım. Ben de alışacağım. Nasılsın? Hoş geldin.
İyiyim Melike, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Seninle yanında olmak da ayrı güzel benim için. Hazırladım sana çok güzel sorular. Güzel bir sohbet geçireceğimizi umuyorum.
Eyvallah, hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hemen hazırım diyorsun. O zaman ilk sorum direkt zaten şununla geliyor. Evet, biz bir mentörlükten bahsediyoruz. Bunun birçok tanımı var ama Aral Barkın için nedir bu tanım ve daha önemlisi aslında senin bakış açın, TÜGİM'in bakış açısı bu noktada nedir? Bunu bizimle paylaşabilir misin?
Yani benim için de bizim için de mentorluk aslında girişimciyle yol arkadaşlığı demek. Bu sadece hani bilgi ve tecrübe aktarmak değil mentorluk. Girişimciyle beraber geleceğe bakmak, önündeki yola bakmak, o yolda nasıl yürüneceğini düşünmek, konuşmak ve beraber yürümek demek. Yani bir defa görüşelim, birkaç bilgi verelim, birkaç tüyo verelim. Herkes kendi yoluna, bizim içimize sinmeyen bir durum. Bizim için mentorluk dediğim gibi el ele, kol kola beraber o yolda yürümek demek.
Çok güzel, kısa ve net oldu. Araştırırken biraz da sana neler sorabilirim, nasıl zorlayabilirim derken çok güzel bir tanım görmüştüm. Mentor size hangi soruların peşinden koşabileceğinizle ilgili seçenekler sunar ama kapıyı açmaz, cevaplar sizdedir der. Yani anahtarcı da kapıda aslında siz de dersiniz, sizsiniz der. Bu çok güzeldi. Seninki de buna benzer bir tanım oldu. Peki niçin çok önemli? Yani gerçekten yola başlarken, yoldayken, belki artık sonlandırma kararı bile verirken bir mentöre ihtiyacımız oluyor. Neden çok önemli mentörlük?
Yani en temelinde mentorluk tekerleği yeniden keşfetmemek için gerekiyor. Sizden önceki girişimlerin yaptığı hataları bir daha yapmamak için, sizden öncekilerin yaptığı iyi şeyleri görmeniz, duymanız, bu başarılardan dersler çıkarmanız için gerekiyor. Böyle olduğu zaman da daha hızlı gidebilmek, daha verimli gitmek, daha etkili ilerlemek için önemli. Girişimcilikte bizim sınırsız zamanımız yok, sınırsız kurşunumuz yok. O yüzden her bu yolda böyle sürekli bir kayıplar, problemler, tökezlemelerle uğraşacak lüksümüz olmuyor. Girişimlerin çoğunun nefesi bunlarla uğraşırken tükeniyor. Çok başarılı olabilecek girişimler daha öncekilerin yaptığı aynı hataları bir daha yapmakla, bunları aşmakla uğraştığı için, daha başarılı, daha kolay yollar varken bunları bir daha keşfetmekle uğraştığı için enerjisini tüketiyor, motivasyonunu tüketiyor, kaynaklarını tüketiyor, yolun ortasında kalıyorlar ve bu kayıplar başarısızlıktan çok hızlı uzaklaştırıyor bizi. Yani girişimcilikteki başarısızlığın en büyük nedenlerinden biri bu, nefesimizin yetmemesi.
Yani hepimizin önümüzde 3 senemiz olsa, 6 ayda değil de 3 senede 5 senede ben bu girişimi ayağa kaldıracağım düşüncesi olsa, 3-5 sene bize kendimize yetecek paramız olsa her girişim başarılı olur. Ama girişimcilikte bu kaynaklara sahip değiliz. Bu yüzden de mentorluk biraz multivitamin gibi. Ben her gün işte 3 kilo elma, 5 kilo portakal, 2 kilo mandalin bilmem ne yiyeyim diye uğraşamazsın. Buna yetecek kaynağın yok ama orada bir adet multivitamin senin o günlük vitamin ihtiyacını karşılar, ertesi günü çıkarmanı sağlar. Mentorluk da biraz öyle. O vitaminiz biz girişimler için.
Çok güzel anlattın. Dediğim gibi tek atımlık kurşun aslında bir yerde girişimcilik ve doğru kitleyle çalışmak lazım. TÜGİM'e baktığımızda da amacımız zaten mentorluk ve TÜGİM'inden de bahsedersin. Ben ekstra girmiyorum. TÜGİM'in yaklaşımı da bu noktada çok önemli. Biraz oradaki çalışmalarınızdan, bu olaya nasıl yaklaştığınızdan bahsedersen işin aslında biraz da kişi bazından çıkıp kurum bazında da nasıl değerlendirildiğini anlatmış oluruz diye düşünüyorum.
Biz biraz kurum olarak gidiyoruz. Niye kurum olarak gidiyoruz? Çünkü bu ekosistemde mentor ünvanını kullanan çok insan var. Böyle bir LinkedIn'i taradığınızda elinizi kolunuzu sallasanız mentora çarpıyor. Bu mentorların tabii büyük bir kısmı çok değerli insanlar, çok farklı ve faydalı işler yapan insanlar. Ama mentorluğun da pek çok işte olduğu gibi bir sistematiği, bir metodolojisi var. Siz nasıl bu programlarda girişimlere bir metodolojiyle yaklaşıyorsunuz, bir sistematikle ilerlettiriyorsunuz. Herkes kendi kendine takılsın olarak bırakmıyorsunuz. Mentorluğun da bir sistematiği olması lazım. Bu tek bir dünya çapında sistematiği var mıdır? Hayır, tabii ki farklı farklı sistematikler var. Biz ama kendi ekibimizde, TÜGİM grubuyla bu sistematiği, bu metodolojiyi oturtmak ve bir daha profesyonel gitmek için çalışıyoruz. Bizim bir farklı noktamız daha var. Buradaki ekip, bizim TÜGİM ekibimiz en azından TÜBİTAK'ın belirlediği bir mentorluk kriterleri vardı 2016-2017 yıllarında. Bunun üzerine işleyen bir sistemleri vardı. Bu kriterlere göre bir onaylı yetkinliklere sahip, buna göre seçilen, bunun üzerine bir de sektörel tecrübesiyle buradan aldığı bilgilerle ilerlemenin yanında bir de teorik eğitimlerden de geçen 60 saat en azından bir eğitim alan bir kitleden oluşuyor bizim grubumuz. Yani hem alaylıyız, hem teorik eğitimlerimiz var, hem belirli sertifikasyonlarımız kontrol edildi, belli bir noktaya getirildik. Bunun üzerine yetişmiş bir grubuz. Teorik uygulamayı pratikle de tamamlıyoruz. Bugüne kadar biz topluluk olarak 30'un üzerinde üniversiteyle, teknoparkla, sizin gibi gruplarla, programlarla mentorluklar yürüttük. Buradan edinilen muazzam bir tecrübe var. Yani 30 adet kurumla mentorluk dediğiniz zaman yüzlerce girişime dokunmuş oluyoruz.
Bunda edindiğimiz tecrübeyi de sürekli içeride paylaşan bir grubuz. Hani herkes iyi uygulamalarını, yaşadığı problemleri birbiriyle paylaşıyor. Kendi içimizde sürekli birbirimizi yetiştirmek için, destek olmak için çalışıyoruz, tecrübesini arttırıyoruz. O yüzden biraz daha bu konuda daha paylaşımcı, daha bilgiyi açık tutan, iyi yaşadıklarını paylaşan, kötü örnekleri paylaşıp da bunu nasıl çözerizi beraber tartışan bir topluluk olarak ilerliyoruz. Bu da hem bireysel olarak bizim üyelerimize çok ciddi katkı sağlıyor, hem de bize bir grup olarak daha profesyonel, daha sistematik gitme şansı veriyor. Yani mentorlukta da nasıl girişimciler, biraz önceki girişimciler bahsettik, Discord gruplarımız var, çok şey tartışıyoruz, çok şey görüşüyoruz, birbirimizden çok faydalanıyoruz diye. Mentorların da böyle olması lazım. Bizim de kendi gruplarımız var. Biz de kendimiz çok şey konuşuyoruz. Biz de kendimiz bir araya geliyoruz. Bu iş ne girişimci için, ne mentor için, ne yatırımcı için, ne diğerleri için bu ekosistemde tek başına gidilebilecek bir yol değil. Hep ekip arkadaşlarıyla, paydaşlarıyla, partnerleriyle gidilebilecek bir yol. O yüzden bizim mentorluk düşüncemiz de hem kendi ekibimizle, hem dışımızdaki mentorlarla, hem girişimlerle, hem sizlerle beraber ilerlemek, beraber gelişmek.
Çok güzel. Sen zaten ipuçlarını verdin. Kısa kısa kendi topluluğunuzda birbirinizi geliştirdiğinizden, sorguladığınızdan, bunları sorgulayıp öğrenip sunduğunuzdan bahsettim. Benim de aslında bir sonraki soruma bağlamış oldum. Ben kendimden de örnek vereyim. 4 aydır Entrecom'la, daha öncesinde farklı şekillerde birçok girişimi tanıma, onlara bir şekilde bak acaba bu doğru mu diye sorgulatma şansım oldu. Bu muazzam bir şey. Ama ben bir mentor değilim. Bunun çok daha fazla yetkinliği, tecrübesi, arka planda birikimi gerekli. Belki ilerisi için evet ama şu an değil. Şunu merak ediyorum. Bir mentörün, yani kişinin tanımı nedir? Olması gerekenler, özellikleri, yani bir mentörden beklentisi ekiplerin ne olmalı? TÜGİM için bahsetmiş oldum. Bunu da toplayalım, derlece bir çıktı olmuş olsun.
Yani ne olması lazım? Mentorun bir kere en azından belli bir sektörde oturmuş bir tecrübesi olması lazım. Yani mentor, ayran gönüllü bir mentorla daldan dala çok fazla atlamış, hiçbir yerde birkaç sene bir tecrübe edinmemiş bir mentorla yatayda çok şey öğrenirsiniz belki ama dikeye gidebilecek, detaylı bir şey alabileceğiniz noktanız kısıtlanır. O yüzden mentorun mentorluk yapabilecek olgunluğa erişmesi için belli bir noktada pişmesi lazım. Belli bir sektörde pişmesi lazım. Sadece teknik bilgi aktarımı değil mentorluk, konuştuğumuz gibi bu da yetmiyor. Bunun üzerine belli bir sayıda girişimle muhatap olmuş olması lazım. İlk defa sizle mentorluk yapacaksa kendi bilgisini aktarabilir. Sizden önce 10 tane, 20 tane, 50 tane girişimde görüştüyse artık girişimcilik dünyasını, genel girişimcilik problemlerini de biliyordur. Farklı perspektiflere de erişmiştir. Bunları da aktarabilir. O yüzden mentorunuzun bir tecrübe biriktirmiş o çantasının dolu dolu olması lazım ki size hem kendi tecrübesini hem etrafından gördüklerini, bildiklerini, buradaki genel problemi, genel çözümleri, artı özelleşmiş taraflardan çözümleri ve yolları gösterebilmesi gerekiyor. O yüzden mentorlarla konuşurken bir mentorla muhatap olacağınız zaman geçmişini kurcalayın. Hepimizin LinkedIn profilleri var. Hepimizin bir yerlerde haberleri var. Google'a yazdığınızda hepimiz hakkında bir şeyler çıkıyor. Bir girin, önden bu mentor kimmiş diye bakın, ne yapmış diye bakın, nasıl bir altyapısı var diye bakın. Size uygun mu değil mi de düşünün. Bir de ben bundan ne kadar faydalı, neyi sorabilirim, bunu da mutlaka düşünün tabii.
Çok güzel altı çizilmesi gereken bir cümle oldu. Yani aslında mentorluk görüşmesi yapmak o kişiyle bir görüşme ayarlayıp görüşmeye gidip bir şeyler anlatıp çıkmak değil. Çok daha öncesinden, yani görüşme başlamadan öncesine kadar dayanan bir süreç, araştırmamız da gerekiyor. Çok güzel söyledin. Buradan seni yine bir başka yere bağlayayım. Dediğim gibi bir görüşmenin bir akışı var. Bu görüşmeye kaydı başlattığın anda başlamaz. Çok daha öncesinde başlatır. Başlatması, sürdürmesi ve bitirmesi olarak üçe ayırırsak her aşamada hem girişimcinin hem mentörün uygulaması gerekenler, böyle dikkat etmesi gereken bazı noktalar vardır ki verimli bir görüşme gerçekleşsin. Böyle üç aşamayı ele alarak biraz bahsedebilir misin bunlardan?
Ya bu aslında hani mentorluk görüşmesinde girişim bakış açısıyla bakalım. Yani girişimde ne yapıyoruz biz? Bir problem yakalıyoruz. Bu problemi anlıyoruz. Bu problemi çözmek için yola çıkıyor girişimler. Mentorluk görüşmesine de bu açıdan bakın. Mentorluk görüşmesine girerken problemlerinizi tanımlayarak girin. Yani girişimin çözmeye çalıştığı problemden ziyade sizin o problemi çözmek için çıktığınız yolda kendiniz yaşadığınız problemler. Ben gidip telefon yapacağım, telefonu nasıl yaparım değil. Ben telefon yapmaya çalışırken bunları yaşıyorum, bu problemleri yaşıyorum. Bunları belirleyin. Mentorun karşısına çıktığınız zaman ne problem yaşadığınızı aktarabilir durumda olun. Fikirlerinizi paylaşın. Bunları net net aktarın. Hani gizli kapaklı her şey yolunda gibi görüşmeyin. Yaşadığınız bir problem varsa mutlaka söyleyin. İhtiyaçlarınızı söyleyin, beklentilerinizi söyleyin. Mentor sizi daha rahat anlasın. Mentora sadece iş fikrimizi anlatalım değil. Fikri mutlaka anlatın tabii. Ama fikri anlatırken bir yandan da sizin yaşadığınız problem ne, sıkıntı ne, ihtiyacınız ne, bunları da masaya koyun. Çünkü her mentor müneccim değil. Sizin fikrinizle alakalı destekler önerecek, bir sürü şeyler önerecek, bir sürü şeyler söyleyecek. Ama sizin yaşadığınız en sıkıntılı problemi o anda anlayamayabilir, göremeyebilir ya da onun için o kadar önemli görünmüyor olabilir. Sizin için belki çok önemli. İşte müşterilerle iletişime geçin diyoruz. Belki de hastalık nedeniyle evden çıkmaya korkuyorsunuz. Nasıl geçeceğim? Ben evden çıkmadan nasıl geçeceğim? Bunu sorun. İşte mali tarafında fiyatları kır da şöyle yap diyoruz. Onu kırarsam benim başka hiçbir gelirim yok. Ben nasıl hayatta kalacağım? Bunları da sorun. Yani yaşadığınız problemleri açmazsanız mentor fikir üzerinden yine size çok katkılı olacaktır ama problemlerinize doğrudan ilaç olmaya çalışmayabilir. Bu yüzden sizin açık olmanız lazım ki mentorunuz da size daha fazla katkı sağlasın.
Bunun yanında geri bildirime açık olun. Şimdi görüşmedeki karşınızdaki insan sizin yatırımcınız değil. Sizin fikrinizin onay merci, destek merci, size para ödeyecek insan değil. Size hizmet sağlamak için orada. Bu yüzden size bir geri bildirim yaparken karşı tarafında savunmaya geçerek hayır asla öyle değil, hayır öyle değil, hayır benim dediğim doğruya çekmemeye çalışın olayı. Çünkü mentor size destek vermek için orada, hizmet vermek için orada. Siz eğer kendinizi kapatırsanız, çok savunmacı, çok işte korumacı şekilde yaklaşırsanız mentor girip o fikirleri size veremez. O yüzden bir savunmanız varsa, bir karşı görüşünüz varsa tabii ki belirtin. Ama buna çok saplanmayın. Fikrinize aşkla bağlısınız, bunu hepimiz biliyoruz. Ama bu aşk gözünüzü kör etmesin. Mentorun size verdiği geri bildirimleri dinleyin, notlarınızı alın. Bunlardan kendi çıkarımlarınızı yapmaya çalışın. Mutlaka not alın. Şimdi girişimlere en çok söylediğimiz şeylerden biri bu. Söylüyoruz, konuşuyoruz. Bir kulaktan girip diğerinden çıkabiliyor. O yüzden mutlaka notları alın. Mentor size anlattığı şeyleri not alın. Sizin çıkarımlarınızı koyun ortaya. Ben bundan bunu anladım, bunu yapmam lazım, şunu yapmam lazım diye. Bunları da mutlaka mentorla paylaşın. Yani biz sizle görüştük, benim anladığım bu, bana verdiğiniz görevler bu, bana verdiğiniz ödevler, düşünmemi istediğiniz şeyler bu, bunları yapacağım diye bir ufak toplantı notu hazırlayın, görüşme notu hazırlayın. Mentorunuza dağıtın, bakalım mentor gerçekten onları mı söylemiş? Ya da bir sonraki görüşmeye giderken elinde ben ne söyledim diye olsun. Şimdi mentorlardan şöyle bir beklenti var. Bize de konuştuğu her şeyi hatırlasın, bizimle konuştuğu her şeyin notunu alsın. Tam yapmaya çalışıyoruz ama her zaman mümkün olmuyor. Bazen bir mentor olarak günde 3 tane, 5 tane, 10 tane girişimde görüşüyorsunuz. O ay içinde görüştüğünüz girişim sayısı onları buluyor. Aynı konudan birden fazla girişim gelmeye başlıyor. Sizin o kadar not alacak, hatırlayacak vaktiniz olmayabiliyor. Bir önceki görüşmede ne yaptığımızı yine bir şekilde ortaya koymaya çalışıyoruz ama girişimin de burada hamle yapması lazım. Ben de bunları konuşmuştunuz, bunları önermiştiniz, şunları yaptım diye karşımıza bir daha gelmesi lazım. O yüzden not alması, dinlemesi, anlaması, anladığını bize göstermesi, neler düşündüğünü dokümante etmesi önemli. Söz düşer, yazı kalır. O yüzden bu konuya mutlaka mutlaka dikkat edin ki bugünkü görüştüğüm girişimlere de aynısını söyledim. Hani benim önceki görüşme notlarım diye sitemde ettim kendilerine. Buradan da yine şu ana kadar görüştüğüm tüm girişimlere tekrar o sitemimi yapıyorum. Hani benim notlarım.
<laughs> Çok güzel anlattın abi. Kısaca toparlayalım. Bir kere girişimlerden açık olmalarını istiyoruz. Yani yaşadıklarını, sorunlarını, geri bildirim almaya açık olmayı, destek almaya açık olmalarını bekliyoruz.
Hı.
Ardından dinlemelerini ve not almalarını bekliyoruz. Çünkü çok da önemlidir. Biz anlattığımızı karşı taraf anladığını sanar ama bu denklem çoğu zaman eşitsizliktir aslında, bir denklem değildir. Aynen öyle. Son olarak da bize ne anladığını anlatsın ya da ne anladığını özetlesin ki bakalım gerçekten doğru gidiyor muyuz? Süper oldu. Ben de notlarımı aldım. İlerisi için benim için de güzel çıktılar olacak.
Mükemmel örnek.
<laughs> Kesinlikle.
Çok güzel.
Ben
Bunun bir hemen araya girdim ben böyle ama şimdi Erkek tarafından yaklaşım oluyor.
Tabii. Hı hı.
Askerliğini yapan erkekler bilir. Askerlikte bir emir, emir tekrarı diye bir şey vardır. Bizim mentorlarımız arasında eski askerlerimiz falan da var. Onlar da çok söyler. Sana söylediği şeyi sana tekrar ettirirler. Bakalım benim söylediğimi anlamış mısın diye. Bunu öyle düşünün. Yani burada girişimcilik de bir nevi askerlik. Birileri size bir şey söylüyorsa not alın, tekrar edin, bakalım dediğini anlayabilmiş misiniz ya da nasıl yorumlamışsınız, karşı tarafta bunu görsün.
Süper. O zaman biz açık olduk, konuştuk mentörümüzle, dinledik, notumuzu aldık. Notumuzu onunla paylaştık ama böyle bir emin olamıyoruz. Yani süreç gidiyor, bir yerlere gidiyor, görüşmeler okey. Ama biz bunun etkili olduğunu, devam edip etmeme ya da o kişiyle devam edip etmeme kararını neye göre vermeliyiz? Yani ne çıktısı gördükten sonra evet gerçekten ben verim alıyorum diyebiliriz.
Görüşmeden çıkınca kapattığınız zaman o ekranı ya ben bunu hiç düşünmemiştim ya da böyle bu açıdan bakmamıştım dedirttiği bir nokta bile varsa o size faydalıdır. Eğer bunlara yapacaklarınız listesine yeni şeyler ekliyorsanız, ya ben şununla da görüşeyim, evet bunu demişti, buna bakacağım. O yapılacaklar to do listenize birkaç madde daha ekletiyorsa her görüşmede mutlaka faydalıdır. Tabii burada şuna bakmak lazım. Hani bu maddeler ne kadar çoksa fayda o kadar çok ve her görüşmede bunun tekrarlanması lazım. İlk görüşmede çok çok farklı, çok çok faydalı olan bir mentor ikinci görüşmede de faydalı olacak değil. Belki oradaki mentor da tüm kurşunlarını attı. O yüzden her görüşmede bakın, bu görüşmeden çıkarken ben düşünmediğim bir şey düşündüm mü? Görmediğim bir şey gördüm mü? Yapılacaklar listeme birkaç madde daha not aldım mı? Bunlar azalmaya başladığı zaman artık mentorunuzla yavaş yavaş yolun sonuna geliyorsunuz. Birbirinize katkınız azalıyor demektir. Bunlara mutlaka dikkat edin. Şuna da dikkat edin. Mentorluk bir nevi network işi. Mentorunuzla görüşürken eğer size belirli farklı kişilerle görüşme, şu kurumla görüş, bu kişiyle görüş, bunu da bir araya getirelim seni gibi şeyler katabiliyorsa bu çok daha kıymetli bir mentor olduğunu gösterir. Çünkü bu işte sizi başarıya götürecek en büyük etmenlerden biri network, bağlantılar. O yüzden hem karşınıza da sorun, bunlarla ilgili kimle görüşebilirim, nasıl bağlantı yapabilirim diye, hem de mentorunuzun öyle önerilerle gelip gelmediğinde dikkat edin. Bazen gelemeyebiliyoruz. Çünkü bizim de ağımızda o noktalar olamıyor. Oturup uğraşıyoruz, edinmeye çalışıyoruz ama varsa söylüyoruz. Şununla görüştürelim seni, bununla görüştürelim sizi diye. Bunları da mutlaka not alın, mentoru sıkıştırın. Sevgili mentorum, beni şu kişiyle görüştürecektiniz, bununla bağlantı kurduracaktınız. Ne oldu diye sorgulayın. Şu anda biliyorum birkaç girişimle alakalı benim notlarım var mesela Entrecom girişimleriyle. Birkaçına söyledim şunlarla görüştüreceğim ben sizi diye. Pek de dönen soran olmadı. Görüştürüyor musunuz, ne yapıyoruz diye. Bunları da takip edin.
Hemen hemen. <chuckles> Çok
Kendim de şeyime yazdım. Yapılacak neler listemde duruyor. Buradan hani özürümü de dileyim daha yapmadığım için. Ama bu noktanın üzerine, network sağlatma noktası üzerine özen gösterin. Çünkü bu işiniz çok büyük ihtimalle network'te ayağa kalkacak.
Network gerçekten çok önemli ve peşini bırakmamaları gerekiyor. Zaten asıl kelime de bu. Böyle bir imkan sunuluyor. Devamını getirin diyelim ekiplerimize. Çok güzel aslında mentorluğun ne olduğunu konuştuk. Neden önemli olduğunu konuştuk. Yavaş yavaş geldik, ısındırdık. Mentorluk görüşmelerinin detaylarını, mentorluktan almaları gereken çıktıları konuştuk. Nasıl daha verimli olabileceğini konuştuk. Şimdi ufak bir simülasyon gibi yapsak Barkın abi, hani doğru mentorluk, yanlış mentorluk, kısaca böyle senin de çok fazla tecrüben var bu noktada.
Tamam.
Böyle bir simülasyon gibi bir görüşmeyi canlandırsak bence çok güzel oturur insanların kafasında.
Tamam. O zaman sevgili Melike, Entrecom'da neler yapıyorsunuz anlat bakalım bana. <laughs> Bir dakika var, 2 dakika var, 2 dakikalık pitch bekliyorum senden.
<laughs>
<laughs>
Tamam. Kendimi ateşe atmış oldum. Hemen anlatayım. Biz ekiplerimize biraz sonra da görebileceğiniz aslında hemen şuradan gösterelim. Ekiplerimize ilk adım atanlar programı sunuyoruz. Bu programla birlikte onların aslında girişimciliğe adım atmasını sağlıyoruz. Ama bu yaptıklarımızdan sadece bir kısmı. Sonrasında çeşitli paydaşlarla onları buluşturabilecek bir ekosistem hazırlıyoruz. Amacımız daha verimli bir girişimcilik ekosistemi kurmak, dijital rehberi olmak için buradayız. Bence bir dakikadan kısa süre.
Çok güzel. Vallahi gayet güzel oldu. Süper pitch. <laughs> Peki bu ilk girişimi atan, ilk adımı atan girişimler. İlk adımı atarkenki eksiklerini nasıl sorguluyorsunuz? Hani fikrini mi sorguluyorsunuz, ekiplerine bakıyor musunuz? Ekipler için nasıl destekler sağlıyorsunuz?
Eğer isterlerse bazılarıyla kendi ekiplerini bizimle birlikte kurmalarını sağlıyoruz. Bu noktada bazı başlıklarımız var. O başlıklara uymalarını eğer ekipleriyle gelirlerse belli bir noktadan sonra bu ekip gerekli yetkinliklerde mi ve bu yetkinlikler artırılabilir mi? Aslında bunu sorgulamalarını eğitimlerle sağlıyoruz. Ama tabii kesinlikle bu yanlıştır, bu doğrudur. Hiçbir ekibimize demiyoruz. Kendilerinin keşfetmesini sağlıyoruz.
Peki burada paydaşlarla büyüyen bir ekosistemden bahsediyoruz. Sizde bu çok fazla paydaşınız var, ekiplere destek oluyorsunuz, fikirlerin olgunlaştırmalarına destek oluyorsunuz. Buradaki diğer büyük ekosistem paydaşları ilişkiniz nasıl? Mesela şu anda ülkede TÜBİTAK'ın BİG programı var. Şu an haldır haldır son başvurularını alıyorlar. Girişimlere böyle çok ciddi hibeler veren bir program. 30 tane de uygulayıcı var. Bu 30 tane uygulayıcıların kaç tanesi size ulaştı da siz bunlara ulaştınız mı? Yani bizim şu güzel girişimlerimize siz de baksanıza BİG programıyla bunlar hibe alır mı diye hiç mesela o bağlantılarınızı kullandınız mı?
Güzel. Ekosistemden bağlantılar biz kurmaya çalışıyoruz. TÜGÜM de onlardan biri. Çeşitli bağlantıları aramıza katarak aslında ekiplerimize daha faydalı olmaya çalışıyoruz. Amacımız dediğin gibi aslında o paydaşlara biz bir yerde alttan gelen bir kültür oluşturuyoruz. Sıfırdan başlayan ekiplerimizi. Ama bu benim için çok güzel bir not oldu. Ben bunu notlarıma da yazmış olayım Barkın abi. Bunu yapıyor muyuz? Bunu nasıl yapmalıyız? Nasıl geliştirmeliyiz? Ben bunu notlarıma aldım diyerek aslında bu şekilde kapatayım ben bunun üstünü. <laughs>
Çünkü niye sordum bunu? Aslında trik soru. Çünkü Entrecom'un programında yetişen girişimlere ben bayılıyorum. Gerçekten bayılıyorum. Çok güzel şeyler yapıyorlar. Çok güzel olgun noktalara erişmişler. Bir tarafta da orada devletin hibeleri de var güzel güzel. O hibelerden niye bunlar faydalanmasın? Entrecom'da böyle bir noktaya getirilen girişime niye yukarıdan paralar böyle yağmasın? O yüzden onu da böyle bir buradan kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla diye aslında teşekkür atmış olalım.
<laughs> Evet. Evet, çok güzel bir not oldu. Ben bunu notlarıma ekledim. Gördüğüm kadarıyla bazı paydaşlara ulaşmam gerekiyor kendi çalışmalarımla dedim.
Yani aslında o paydaşların bence size ulaşması gerekiyor.
Bu sanırım doğru bir
Çünkü havuz sizde, güzel girişimler sizde.
güzel, güzel, güzel bir yönlendirme.
Bakalım karşılıklı siz bir adım, onlar bir adım atıp herhalde ortada buluşacaksınız yakında.
Süper. Bu sanırım doğru bir görüşme oldu abi. Yani çok da hani 3-4 dakika gibi bir süremiz kaldı. Bir de kısa bir yanlışını yapalım bunun. Yani ben bunun doğru olduğunu düşünüyorum ama takdir senin. <laughs> Sence nasıldı? Doğru muydu bu?
Yani gayet doğruydu bence. Şimdi yanlış tarafını ben yapayım. Peki bu ilk adımı atanları aldınız.
Tamam, süper.
İşte fikirler geldi vesaireler geldi. İşte ondan sonraki adımda bunları nasıl topluyorsunuz, nasıl geçiriyorsunuz, ne yapıyorsunuz ondan sonraki adımda? İlk adımı attılar.
İlk adımı attıklarından sonra onların çeşitli kavramları öğrenmesini devam ettiriyoruz. Bunlar nedir? Ekosistemi tanımadır, kavramları ayrıştırmadır, rakip analizidir, rekabet analizidir. Bu tarz eğitimlerle kendilerini ve fikirlerini geliştirmelerini sağlıyoruz.
Ya öyle de çok yavaş olur ama hani geliş geliş geliş, eğitim verelim, eğitim verelim, eğitim verelim. Nereye kadar veriyorsunuz eğitimleri? Farklı bir şey yapmıyor musunuz? Bunları bir sahaya çıkarmıyor musunuz? Gidin işte şununla görüşün demiyor musunuz? Gidin iki tane bir şey satın demiyor musunuz? Böyle eğitim, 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 eğitim nereye kadar?
Görüştürüyoruz tabii ama abi bir şey sattırmıyoruz. Daha çok erken öğrenmeleri lazım satışı, insanları, insan psikolojisini. Öğrenmesinler mi önce bunları?
Bunların para kazanması lazım. Aç aç geziyorlar. 3 ay orada buna eğitim verdim, 2 ay bunu verdim, 5 ay bunu verdim. Bu kadar böyle bir yavaş giden programa nasıl ulaşacaksınız ki başarıya? Olmaz ki böyle.
Yanlış mı yapıyoruz acaba biz bir şeyleri?
Yani yanlış yapıyor olabilirsiniz. Çok yavaş olabilir. Yani sürekli bu kadar eğitim bombardımanıyla olabilir. Bilmiyorum. Peki bu mentorları nasıl kullanıyorsunuz?
Mentörleri Mentornity havuzumuzla birlikte ekiplerimizle buluşturuyoruz. Diledikleri gibi mentörlerle buluşup kendi fikirlerini paylaşıyorlar. Onların fikirlerini dinliyorlar.
İyice serbest mi bıraktınız yani? Kendi kendine buluyorlar. İşte olursa olacak. Oo.
<chuckles> Abi ben anladım.
Yanlış böyle oluyor.
<chuckles> Evet.
<chuckles> Yanlış böyle karşı tarafına olumsuz yaklaşınca, açık olmayınca, yapıcı sorularla yönlendirmeyip de böyle o olmamış, bu olmamış, şu olmamışla yaklaştığın zaman gerçekten çok yanlış oluyor. Girişimin hevesini kırıyorsun. Mentor olarak bakıyorum yanlış görüşmeye.
Evet. Çok çok güzel bir aslında sohbet oldu. Güzel de oldu. Çok teşekkür ederim Barkın abi. Kesinlikle böyle bir sonuç bekliyordum. Hem öğrenmeyi senden hem eğlenmeyi bekliyordum. Öyle de oldu. Teşekkür ederim. İyi ki katıldın bizimle.
Ben teşekkür ederim. Çok zevkliydi benim için de.
Çok sağ ol katılımın için. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Ve böylece ekosistemde öne çıkanlar 3. yayınımızın da sonuna gelmiş olduk. Yayında, yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum öncelikle. Tabii ardından bizimle burada deneyimlerini, tecrübelerini paylaşan katılımcılarımıza ve yayın boyunca ardından yayın sonrasında da bizi izleyecek olan tüm takipçilerimize tekrar teşekkür ediyorum burada oldukları için. Bir sonraki ekosistemde öne çıkanlar yayınımıza kadar kendinize iyi bakın. Peki bir sonraki ekosisteme çıkanlar yayınımız ne zaman? 23 Aralık Çarşamba günü. Tekrar görüşene dek sevgiyle kalın.